Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün size Teamfight Tactics LoL'de en uyumlu takım ve en güçlü takım nasıl kurulur arkadaşlar, bunu göstereceğim. Şu anda mesela bende X ayak var ve sol tarafta gördüğünüz gibi Semavi ve Kılıç Ustası yazıyor. Şimdi burada hero'ların birbiriyle uyumlu olması çok önemli. Mesela şu anda gördüğünüz gibi aşağıdaki hero'ların üzerinde Yıldız Muhafızı ve Büyücü yazıyor. O yüzden şu anda benim X ayağımla uyumlu değil. Ben bunları yenileyeceğim. Şu an kadar otomatik olarak kendisi yeniledi. Semavi ve Kılıç Ustası var mı? Yok. Şimdi şu anda bana bir tane V verdi arkadaşlar. Onu bakıyorum. Sibernetik dövüşçü diyor. Tamam, ben bu V'yi tank hale getireyim. Sibernetik dövüşçü dediği için ben buradan sibernetik seçebilirim arkadaşlar. Mesela Fiora. Eğer ben Fiora'yı da koyarsam Fiora ile V gördüğünüz gibi 2 3 oldu. Şu anda uyumlu oldu. Ben bu arkadaşlarına bir tane daha sibernetik koyduğum zaman ekstra güç kazanacaklar. Nedir o ekstra güç? 350 ve 35 saldırı gücü gibi. İşte kılıç ustası olurlarsa tetikleme ihtimalleri var birbirine. Saldırılar ve normal aynı hasarı verir, isabet uygulanır diye. Ekstra güç kazanıyor. Ve bu şekilde uyumlu yaparsanız arkadaşlar gerçekten takımınız daha da çok güçlü olacaktır. Şu an sibernetik ve kılıç ustası bakıyorum şu anda yok. Buraya bakalım. Sonsuz bu büyücü, Valkyrie ve casus. Bunlar benim işime yaramaz arkadaşlar. Şu anda yetenek vuracak kimse var mı? Yok. Onlar, o yüzden itemleri bekliyorum. Acele etmiyorum. XP alalım. Kadroya bir kişi daha koyabilirdik aslında. Tüh. Evet, onlar 4 kişi. Ben şu... Aa bak, şu an otomatik olarak yer koymuşuz zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an benim takımım uyumdan dolayı aslında çok bir şey yok. Tamamen uyumdan dolayı daha güçlü. Şimdi şurada Zinşa var, Semavi. Ben şu an biraz sibernetik ve kılıç ustasına yöneleceğim. Yok, yenileyelim bakalım. Yani XP alalım. Burada XP şöyle önemli belli bir yere kadar. Çünkü ne kadar XP ve level alırsanız o kadar çok hero ekleyebiliyorsunuz. Ben şu şeyde Lux'ımı ekleyelim. Bu arada aynı hero'yu, aynı itemleri eklediğinizde arkadaşlar o hero'da ekstradan güç elde ediyorsunuz. Çünkü muhtemelen şu an bunu da ben kazanacağım. Karşı taraf biraz uyumsuza benziyor çünkü.
Evet arkadaşlar. Sibernetik ve kılıç ustası. Şu an benim yoğunlaşacağım ikisi. Mesela Shen koyabilirim. Shen kılıç ustası yazıyor. Bir XP daha alalım. Buraya bir X ayak daha koyalım. Evet. Lucian. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Şu an 350 can ve 35 saldırı gücü. Şu üçü bir şu anda görmüş olduğunuz, bakın üçünün altında ışık yandı. Üçü birbirine 350 can ve 35 saldırı gücü veriyor arkadaşlar. Buna dikkat ederseniz takımınız çok güçlü olacaktır ve Teamfight'ta çok güçlü bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videolar çekmeye devam edeceğim. Destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi zaten önümde de duramıyor kimse. Alt taraftan abone olabilirsiniz.